Gayet güzel bir kutu açılımı yapalım dedik. Hypermode'un 3.0 olduğunu yazmışlar. Şimdiye kadarki en gelişmiş video sabitleme varmış bu özellikte. Açamıyorum. Açtım galiba. Güzel bir çanta çıkıyor. Evet, standart motokoşu. Şu anda sinematik modla deneme yapıyorum. Merhabalar. Kask kamerası olarak kullandığım Eken'in 4K çekebilen Ultra HD kamerasını almıştım ben daha öncesinde. Mikrofonla alakalı sıkıntı çıktı. Mikrofonunda 3.5 mm jack girişi yoktu. Onun için ben buraya bir elektrikçi arkadaşa yaptırdım. Fakat seste kaliteli bir kayıt istediğim kayıt olmadı. Ondan dolayı yeni çıkan 9 Hero Black bunu aldım. Gayet güzel bir kutu açılımı yapalım dedik. Bununla alakalı yurt dışından getirtip inceleten arkadaşlar vardı. İthalatçı garantili olarak Türkiye'de daha yeni satışa başladı. 2 gün oldu. Kutuyu içeriğine bakarsak bir adet çantası var. Type-C USB bağlantısı var. Kask aparatları var. Vidası var. Bir de batarya çıkıyor içerisinden doğal olarak. Batarya 1720 mAh. Diğer Hero 8'e göre %30 daha performansın arttırıldığından bahsediyorlar. Hyper Mode 3 kullanılmış. 20 megapiksel 5K'da 30 kare, 4K'da 60 kare çekebiliyormuş. Hiçbir kap kullanmadan 10 metre suda derinliğe dalabiliyormuş. 1080p'de canlı yayın yapabiliyormuşuz. GoPro'nun orijinal uygulamasını Apple Store'dan indirebiliyoruz. Bunu indireceğim daha sonrasında. Yanlarında gene demiş 20 megapiksel, 5K'da 30, 4K'da 60, 10 metre derinlik demiş. Çok güzel, motorcular için çok güzel bir özellik. Burada sesli konuşma özelliği gelmiş. Sesli konuşma özelliğinde Türkçe desteklemediği için, İngilizce desteklediği için 14 kelimeye olanak sağlamış. Mesela GoPro aç, GoPro kayda başla gibi. 8x slow motion modu var. Time Warp 3.0 özelliği var. Bu da hiçbir Edit programına gerek kalmadan cihazda edit yapabilmenizi sağlıyor. Paylaşmak istediğinizde bunları paylaşabilirsiniz. 1080 canlı yayın açabiliyormuşsunuz. HDR Super Photo ve HDR Photo, RAW Photo özellikleri varmış. Webcam mod olarak kullanıyormuş ve dokunmatik ekranmış. Hypermode'un 3.0 olduğunu yazmışlar. Şimdiye kadarki en gelişmiş video sabitleme varmış bu özellikte. Bakalım onu daha sonra deneme videolarında atacağım. Bir kaska takıp sürdüğümde titreşimi de deneyeceğiz. Kutuyu açıyorum. Açamıyorum. Açtım galiba. Şöyle yırttık. Evet, içinden çok güzel bir çanta çıkıyor. Çantayı açtığımızda bir Type-C bağlantı USB kablosu. Yine GoPro'nun işte büyümüş bir bataryası. 1720 mAh. %30 daha performanslı olduğunu söylemişler. Burada gene düz zeminde şu özellik güzel olmuş. Kaskın oval kasklar için düz değil, bazıları düzdü. Bu oval bir şekilde çıkmış. Tam kaskın yanına yapışabilmesi için ya da üstündeki o verebilik güzel olmuş. Ve işte bağlantı aparatı bu şekilde kaska geçen. İçinden bir adet de vida çıkmış sabitleyebilmemiz için. Devamında işte kare kod. İlk kez tanışanlar için, ilk kez bunu alanlar için GoPro'nun nasıl yapılacağı, nasıl takılacağı, işte bataryasının filan. Burada Türkçe bir kılavuz yok. Fakat ithalatçı firma Türkiye biz satın alırken bize şu şekilde bir Türkçe kullanım kılavuzu vermiş. Ben daha önce hiç GoPro kullanmadım. Eken kullandım. Onun için bilmiyorum. Bu Türkçe uygulama benim için çok güzel oldu. Daha yeni aldım, dün aldım. Biraz inceledim. Biraz yıpranmış duruyor zaten. İncelememden bellidir. 8'e göre bayağı büyüdüğünü söyler. Kasa büyümüş. Çıkıyor herhalde. Şu şekilde. Evet, bunu çıkarttık. Benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi bu. Hiçbir bağlantı aparatına gerek kalmadan bu şekilde monte edebiliyoruz. Bu çok güzel bir özellik. İşte ayrıca bir kap almaya falan gerek yok. Gayet güzel duruyor. Yan kapağını açıyorum şimdi. Hafıza kartı takma yeri ve işte şarj ve mikrofon girişinin olduğu yer. Bataryasını takıp ilk bir çalıştıralım. Şu şekilde herhalde. Yok, şu şekilde herhalde. Evet, oturdu. Evet, şu anda açıyoruz.
Bir ses geldi. Evet, şu an açtık makineyi. İngilizce dil seçeneği ve diğer dil seçenekleri mevcut. Ama Türkçe dil seçeneği maalesef yok. Hala gelmedi. Bekliyoruz. Evet. Konum bilgisini açalım. Evet. 28. Tarihi de ayarladık. Evet, menü bu şekilde. Gayet geniş açılı. Güzel gibi duruyor menü. Yukarıdan indirdiğimizde bu şekilde.
Merhabalar, günaydın. GoPro 9'la ilk çekimimi yapıyorum. Sabahın saat 7.30'u, gün doğmak üzere. Şu anda standart modda. Şimdi standart modda koşacağım. Evet, standart modda koşuyorum. Depar atmak gerekir mi acaba? Saat kulesinin etrafında dönüyorum şimdi. Acaba sesi nasıl alıyor, görüntüyü nasıl alıyor çok merak ettim. Evet, şu an aktivite modda. Bunda nasıl oluyor acaba? Bunda motosikletler için falan önerilmiş. Aktivite modda koşuyorum. Merhabalar. Şu an sinematik modu denemek için sinematik modu aldım. Evet. Sinematik mod. Koşmayı deneyeyim bakayım. Biraz koşayım. Evet, şimdi ne yapalım? Sevgi yoluna gidelim.
Kitabın merkezi. İzmir'de ikinci el ve bulunmayan kitapların bulunan tek adresi Sevgi Yolu.
Merhaba, şu anda İzmir Körfezi'ni tepeden gören Bayraklı'dayım. Bayraklı Teras Kafe'deyim. Gerçekten güzel bir manzarası varmış buranın. Tavsiye ederim. Şu anda sinematik modla deneme yapıyorum. İzmir Körfezi. Hava açık olsaydı belki daha güzel olurdu bilmiyorum ama böyle de farklı bir havası oldu. Bu da aktivite modunda. Biraz fazla rüzgar sesi olması doğal çünkü biraz esiyor. Havaya almadan kaçayım. Evet, şu an Silivri Meydanı'ndayız.
3 farklı modunu da farklı alanlarda denedim. İşte standart mod, aktivite modu ve sinematik mod. Gayet güzel görüntüler bilgisayara aktardım. Bir fotoğraf modunu denedim. Ama özellikler bakımından fotoğraf ayarları, kamera ayarları derya deniz. Bir de kapalı alan olarak evde bir çekim yapmak istedim. Kanalıma abone olur ve beğenirseniz çok memnun kalırım.